Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle sizlerle beraberiz. Öncelikle Özkardaş Gayrimenkul'e bize bu sağladığı güzel ortam için teşekkür ediyoruz. Yanımda Fatma Yıldırım var. Kendisi Özkardaş Gayrimenkul'ün en tatlı çalışanlarından bir tanesi. Misafirlerimizin ilk elden görüştüğü, telefonlaştığı, bizden duydukları ilk ses Fatma Yıldırım. O yüzden bugün kendisiyle üç oda bir salon bir evimizin ilanını değerlendireceğiz. Sizlerle beraber yorumlayacağız. Tepkimizi ortaya koyacağız. Sizden de ricamız evle ilgili düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmanız. Öyle değil mi Fatma Hanım?
Evet, lütfen. Bize bu evden biraz bahseder misiniz Emrah Bey?
Tabii bu evimiz üç oda bir salon bir daire, açık mutfaklı, mutfağı ve salonu beraber. Ee, doksan iki metrekare, şehrin en merkezi yerlerinden birinde, e, Koca Mustafa Caddesi üzerinde.
Evet.
Ayrıca Liman Yolu dediğimiz Adnan Menderes Bulvarı'na da çok yakın. Ee, içinde iki kişilik bir aile oturuyor şu anda. Ee, ev kendilerine büyük geldiği için daha küçük bir eve taşınmak amacıyla evi satmayı düşünüyorlar.
Hı.
Evin hemen altında giriş katında bir daire var. İki oda bir salon. Bu giriş katının üzerinde birinci katta kalıyor.
Evet, birinci kat.
Yol seviyesinden bir buçuk iki metre kadar yukarıda. Zaten aşağıda sizlerle paylaştığımız fotoğraflardan da kendiniz de görebileceksiniz.
Evet, burada salonunuzu görüyorsunuz. Salonumuz.
Evet, burada salonumuz otuz metrekare. Ee, gördüğünüz gibi açık mutfak alanıyla beraber. Son derece kullanışlı geniş ön cephede. Ee, burada yine salonun ön cephesinde gördüğünüz gibi kapıdan çıkılan bir balkonumuz var.
Evet, balkon çok önemli. Balkon kültürü olan bir ülkede yaşıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, balkonumuz nasıl?
Balkonumuz son derece geniş ve kullanışlı. Bilhassa Didim'de ev sahibi olmak isteyen misafirlerimiz bu balkonlarda, e, günlerini geçirmek istiyorlar.
Hı.
Sabah kahvaltılarını yapmayı, öğle yemeğini, akşam yemeğini burada keyifle yapmayı istiyorlar. Aileyle oturup ne bileyim okey oynamayı vesaire.
Tabii yazın biz ömrümüzün çoğunu balkonda geçiririz.
Aynen öyle Fatma Hanım. Kesinlikle. Bu balkon işte bu isteğe, bu ihtiyaca kesinlikle cevap verebilen bir balkon. Burada dört kişilik bir masaya yatıp son derece rahat bir şekilde vaktinizi geçirebilirsiniz.
Evet, şu anda yatak odamızı görüyoruz.
Bu büyük yatak odamız. Ee, şu anda evde oturanların kullandığı büyük yatak odası. Gördüğünüz üzere yatak odasında, e, sadece bir yatak var. Bizim alışık olduğumuz gibi böyle şifonyer, gardırop, e, ne bileyim tuvalet masası, makyaj masası gibi, e, şeyler hiç yok.
Evet.
Bunlarla ilgili ufak bir sürprizimiz var.
Hı.
Birazdan görüntüleriyle beraber onu da arz edeceğiz. Bu da küçük yatak odası. E, ailemiz burada bir tek aile ağırlıyormuş sürekli. O yüzden onlara sadece bir yatak odası yapmayı uygun görmüşler.
Evet.
Bir sonraki resmimizde de gördüğünüz gibi burada bir giyinme odamız var.
Evet, kadınların en sevdiği yer.
Kesinlikle. Şimdi iki kişilik bir aile, üç oda bir salon bir daire olunca yatak odasını gardıropla, şifonyerle vesaireyle hiç doldurmak istememişler. Evin en küçük odasını son derece güzel bir şekilde giyinme odasına çevirmişler.
Çok da mantıklı.
Ee, Bu evimizin yeni sahibi de bu odayı yine aynı bu şekilde giyinme odası olarak bırakabilir.
Ya da
Ya da pandemiden beri alışık olduğumuz artık evden çalışanların daha çok tercih ettiği gibi ufak bir ofise çevirebilir.
hı,
Eğer isterse hobi odası yapabilir. Yani çok amaçlı bir şekilde kullanabilecekleri üçüncü bir oda bu evde mevcut.
tabii ki de. Evimizde iki tane balkon var. Birisi yatak odası tarafında, birisi de ön cephede.
Evet. Evet.
Yani e, yatak odasındaki balkonda çamaşırlarımız için, çamaşırlarımızı kurutmak için kullanabileceğimiz aile olarak.
Evet. Genelde hanımefendilerin çamaşır balkonu olarak kullandığı, çünkü yan cepheye bakıyor.
Aynen.
Ee, öndeki balkonda ailecek veya misafirlerinize keyif çatabileceğiniz bir yer.
Harcayabileceğimiz.
Burada banyomuzu görüyoruz. Ee, banyomuz on bir metrekare.
Banyomuz gayet geniş.
Geniş, kullanışlı, işte çamaşır makinesi yeri var, hazır görüyorsunuz.
Evet.
Onun üstteki dolabı, e, eğer isterseniz kurutma makinesi koymak için de kullanabilirsiniz.
Evet evet çok mantıklı.
Burada banyomuzda, e, kazanlı bir termosifonumuz da mevcut.
Hı hı.
E, evimizde güneş enerjisi yok. Güneş enerjisi koyacak çatıda yer de yok.
Evet.
Kazanlı termosifonla sıcak su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz.
Emrah Bey, bu dairemiz eşyalı olarak satılık değil ama e, satılırken demirbaşlarla teslim edilecek eşyalarımız var.
Evet. Bazı eşyalarımız mevcut.
Evet, bunlar nelerdir?
Burada, e, aşağıda fotoğrafta da görebileceğiniz salonda açık mutfak kısmında bir üçlü ankastre setimiz var.
Hı hı.
E, yine salonda bir tane, birer tane de iki yatak odası olmak üzere üç tane klimamız var. Kazanlı termosifonumuz var. Bunlar fiyata dahil. Bir de koridor fotoğrafında şu anda göreceğiniz sırf burası için yapılmış, ölçüler alınarak yapılmış, sıfıra sıfır oturmuş bir vestiyerimiz var.
Süper. Evet, çok şık. Bir
Bu da, e, fiyatı dahil. Bu arada bu fiyattan da bahsetmek lazım fiyata dair demişken.
Evet evet çok önemli.
Bu evimizin fiyatı sadece iki buçuk milyon lira şu anda. Ee, bölgenin analizini yaptığımız zaman, bu bölgedeki üç artı bir dairelerin fiyatlarına baktığımız zaman Fatma Hanım,
Hı hı. Fiyatı çok avantajlı.
son derece uygun, kesinlikle pahalı değil. Maalesef günümüz ekonomik şartlarında ev fiyatları çok artmış durumda. Türkiye'nin geneli gibi Didim'de de öyle.
Evet,
Ee, böyle, böyle bir üç artı bir daireye sahip olmak için işte maalesef iki buçuk milyon lirayı gözden çıkartmanız gerekebiliyor ama tamamen her kuruşunu hak eden bir daire gerçekten.
tabii. Kesinlikle.
Ee, yine bizim portföyümüzde, çok özür diliyorum.
Aynen. Onu söyleyecektim ben de.
Yine bizim portföyümüzde bu dairenin alt katındaki bahçe katı iki artı bir satılık, e, hemen aşağıda açıklama kısmında linkini paylaşırız sizinle.
iki artı bir.
E, o dairemizin fiyatı iki milyon iki yüz elli bin lira mesela. O dairemizde
İkisini kıyasladığımızda bu dairenin ne kadar avantajlı olduğunu da zaten görüyoruz.
kesinlikle o da çok güzel bir daire. Bir iki artı bir daire için kendi bahçe kullanım alanı vesairesi olması gibi avantajları var.
Tabii. Onun da evet ekstra avantajları var.
Ama bu evimizin avantajları bilhassa özellikle konumundan da kaynaklanıyor. Siz de biraz ondan bahsedin isterseniz.
Tabii. Şimdi bu dairemiz Efeler Mahallesi'nde Koca Mustafa Caddesi'nde sıfır konumda. Ee, Adnan Menderes Bulvarı'na da elli metre mesafede. Ee, çevresinde marketler, okullar e, ve kafe ve restoranlar da mevcut.
Dolmuş güzergahının üzerinde olması da ulaşım kolaylığı sağlıyor bize.
Çok güzel.
Semt pazarına ve sağlık ocağı gibi elzem yerlere de yürüme mesafesinde dairemiz.
Değil mi? Bu pazartesi günleri kurulan pazartesi pazarı hemen karşısındaki e, evet hemen karşısındaki bir nolu sağlık ocağı, e, oraya bir üç yüz elli dört yüz metre mesafede diyebiliriz kabaca.
Tabii. Evet, pazartesi günü kullanan köylü pazarımız, organik pazarımız. Anca o kadar, evet. Hı hı.
E, o da birkaç dakikalık bir yürüme mesafesi yapıyor.
Tabii ki de.
Son derece avantajlı konumuyla, bu konumda bu fiyatıyla bir dairemiz, yani ben üç artı bir daire almayı düşünen misafirlerimizin e, açıklama kısmındaki linki tıklayarak bu dairenin ilanını kesinlikle tavsiye ediyorum.
Kesinlikle. İncelemelerini mutlaka öneriyoruz.
İlanı içerisinde daireye ait bir sanal tur ve video da var.
Tabii ki.
Böylece şu anda burada e, belki bahsetmeyi unuttuğumuz bazı ekstraları bile fark edebilirsiniz.
Tabii mesela binamız üç yaşında. Yeni bir bina.
Kesinlikle. Binamız yeni, son derece kullanışlı köşe bina. Aynı zamanda, aynı zamanda fotoğraflarda göreceğiniz üzere hemen karşısında aslında köşede e, bir zincir market de mevcut.
Evet, ön cephe. Tabii.
Yani son derece güzel, kullanışlı bir yaşam alanı her açıdan. Dairenin kendisi olarak da, konumu olarak da, bölgesi olarak da sunuyoruz.
Aynen. Keyifle yazınızı geçirebileceğiniz, saatinizi geçirebileceğiniz, metrekaresiyle de sizi e, tatmin edebilecek bir dairemiz.
Kesinlikle. Tatmin edebilecek, değil mi? Bir daire yaz kış oturmaya müsait. Aynı zamanda eğer yatırım olarak düşünürseniz uzun dönem veya kısa dönem kiraya vermek için de tercih edilebilecek rentable bir daire.
Tabii ki de çok büyük. Tabii. Hı.
Bu fırsatı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ayrıca misafirlerimize sunduğumuz imkanlardan da bahsetmemiz lazım.
Evet, aynen.
Yani bu kurumu temsilen sizin bu konuda söyleyecek birkaç kelimeniz vardır diye tahmin ediyorum.
Özkardaş Gayrimenkul ailesi olarak misafirlerimize e, havaalanından karşılama ya da otogardan karşılama gibi hizmetler vermekteyiz. E, misafirlerimiz geldiklerinde müşteri odaklı çalışıyoruz. Müşterilerimizin istekleri doğrultusunda, sonuçta çok portföyümüz var ama müşterilerimizin talepleri doğrultusundaki yerleri gösterip e, onların dilediği evde yaşamalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Galiba en önemlisi de bu. Yani belli bir portföyü gelen misafirlere sıradan göstermek yerine misafiri dinleyip, ne istediğini öğrenip, onu anlayıp, ona uygun yerleri seçip sadece bunları sunmak müşteri odaklı çalışmanın bir numaralı gereği zaten.
Kesinlikle. Evet. Bu da aynen. Kesinlikle zaman kaybının önüne geçmiş oluyoruz böylece.
Yani kesinlikle zaman herkes için çok önemli.
Herkes için kıymetli. Ee, ve misafirlerimiz dairelerini beğendikten sonra bir bürokrasi işlemleri başlıyor ve bunların yanında da e, misafirlerimizin bürokrasi işlemlerinde hep yanında oluyoruz.
Yürütmesi noktasında e, tabii yani bunun belediyeye gitmesi, gelmesi, tapusu vesairesi.
Tabii tapu işlemleri ve iş orada bitmiyor.
Yani asla.
Ne yapıyoruz?
Yani tapuyu verdik artık başınızın çaresine bakın gibi bir anlayış daha önce hiç olmadı.
Söz konusu değil. Evet.
Bundan sonra da olmayacak. Ee, misafirlerimizin evlerinin A'dan Z'ye dayanıp döşenmesi noktasında eğer arzu ederlerse
Tabii tadilatlarından tutun da dayanıp dayanıp döşenmesine kadar e, sürekli yanlarında oluyoruz. Elektrik su aboneliklerinde
Bu çok güzel. Yani buraya gelen insanların, yani burada e, son derece yaygın bilinen bir durum bu. Burada Didim'de satılan evlerin büyük bir kısmı Didim'de yerleşik olmayan insanlara yazlık olarak satılıyor.
Evet. Evet.
Bu insanlar Didim'i neredeyse hiç bilmeden buraya geliyorlar.
Hiç tanımıyorlar, bilmiyorlar.
Bu konuda yanlarında böyle güçlü bir firmanın e, bilinçli danışmanlarını buluyor olmak çok büyük bir fayda sağlayacaktır misafirlere diye tahmin ediyorum.
Tabii ki de.
Yani değerli görüşleriniz ve vaktiniz için çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Fatma Hanımcığım, yine sizin vesilenizle, sizin aracınızla Özkardaş Gayrimenkul'e bize bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Siz de eğer bu içeriğimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bu gibi içerikleri takip etmek istiyorsanız lütfen abone olup takipte kalın.
Evet, mutlaka.
Ve bu gibi içerikleri beğeneceğini tahmin ettiğiniz eşlerinize, dostlarınıza, arkadaşlarınıza da paylaşmayı lütfen unutmayın.
Arkadaşlarınızla.
Dediğimiz gibi evle ilgili yorumlarınızı aşağıya yorumlar kısmına bekliyoruz. Açıklama kısmına evin ilanının linkini bırakacağız. O halde şimdilik bu kadar deyip sizlere hoşça kalın diyoruz.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.